Herkesi François Dupont Lisesi'nde öğrenci olmadığına ikna etmenin bir yolunu bulsan iyi edersin.
Haklısın, bu daha güvenli olur. Black Panther'ler! Kara kedi olmak muz olmaktan çok daha çekici.
İyi işte Multifare. Sayende kıvamımı geri aldım ve kara kedininkini.
Harika plan kızlar.
Kötülükten vazgeç. Güle güle küçük kelebek. Mucize uğur böceği. Geldik gördük, çantasını tekmeledik. Şimdi bunu geri vermeliyim değil mi? Hayır, burada olmaz. Bana mucizeyi geri vermemeliydin. Onun önünde değil. Ama birbirinizden sır sakladığınızı düşünmedim. Aa, çok sakarım. Üzgünüm ama artık kimliğin bir sır değil. Sana tekrar bir mucize veremem. Marinette'i geri götüreceğim. Bayan Mendeleev'e iyi bak.
Uğur böceği bekle. Kıvamim için özür dilemek istedim. İlkokulda ne yaptığını bilmiyorum.
Bir liseydi.
Lise doğru ya. Bir daha asla olmayacak, söz veriyorum.
Böcek gider.
Kara kedi, büyük bir bilimsel keşif yaptığımı insanların bilmesi için tanıklık etmek ister misiniz?
Affedersiniz Bayan Mendeleev ama bunu yapamam. Ve Paris'i Hawk Moth'tan korumak için bunu sır olarak tutmamıza yardım etmelisiniz.
Ah, anlıyorum. Sanırım sadece Kopernik gibiyim. Zamanımın çok ilerisinde.
<laughs> Evet doğru. Tıpkı onun gibi.
Aa, aa, huhu!
Kıvamiler çok güçlüler. Önce onları yakalayabilirsem kendi mucizesi olan süper kötü ordumu kurarım. Ve Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi bir kez ve herkes için yenebilirim o zaman. Gardiyanı bulmalıyım hemen.
Gerçeklik. Molotrix ayrılın. Molo ayrıl. Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize uğur böceği.
Yaşasın!